Merhaba, bir dolar T L videosunda da karşınızdayım. Dolarda yeni rekor kırıldı, sekiz doksan beşler görüldü. Tabii ki burada öngörü olarak da baktığımızda piyasayı okuyamayan bir merkez bankasıyla karşı karşıya olduğumuzda gördük. Şimdi faiz indirildiği dönem Amerika'nın faiz artırmaya, varlık alımını azaltmaya gittiği dönem ve dünyada faizler artıyor. Yani biz herkesin yaptığının tersini yaparak başarı sağlamaya çalışıyoruz. Burada bu hatayı gördükten sonra piyasa oyuncuları da elbette ki bu hatayı değerlendirecektir. Yani şöyle düşünün, futboldan örnek verelim. Siz kalenizi boş bırakırsanız o kaleye golü atarlar. Yani sizin amacınız T L'nin değer kazanmasını sağlamakken tam tersini yaparsanız da paranız değer kaybeder. Zaten de bunu istiyorsanız sonuçlarına elbette ki katlanmak zorunda kalacaksınız diye ifade edelim. Şimdi öncelikle konu şu, ben sekiz seksen üzerinde dolar aldım. Hatta dolar almak için riskli bir fiyat. Neden riskli bir fiyat? Çünkü daha önceki zirve rakamıydı. Ama Şahap Bey geldiğinden beri göreve, yani özellikle dört beş ayda dolara yeni rekor kırdırmayı da başardı. Yani bu açıdan da tebriği hak ettiğini düşünüyorum. Bundan sonraki aşamada dolar hangi seviyeyi görür? Bunu altınla eşdeğer düşünmek lazım. Bunu detaylı anlattım altın videosunda da. Burada da biraz kısaca bahsedeyim. Şimdi D X endeksinde özellikle dolar endeksinin yükseldiğini görüyoruz. Yani talep dolara artıyor. Dolara talep arttıkça altın düşecektir. Altın düştükçe dolar T L içeride daha yukarı fiyatları görecektir. Yani kendisine bir marj, bir alan edindikçe hareket edecektir. O yüzden biraz sakin kalması, yavaş yavaş gitmesinin normal olduğunu düşünüyorum. Bir diğer taraftan da bakarsak merkez şimdi dolar satıyordur. Yani yavaş yavaş kademe kademe gitmesinin etkenlerinden bir tanesi de bu olacaktır. Şimdi elinizde zaten zar zor yeni toparlamaya başladığınız bir rezerv varken faiz indirerek o rezervden de tekrar daha kötü bir duruma gelebilme ihtimali var. Şimdi özellikle bundan sonraki durum nasıl olacak ona bakalım. Öncelikle dolar yavaşça dokuz sıfır sekizlerin üzerinde haftalık kapatmaya çalışacak. Eğer kapatabilirse bir T L'ye kadar orta vadede yukarı yönlü bir hareket başlayacaktır. Bunu geri çevirmek için ne gerekiyor? Tabii ki faiz artırımı gerekiyor. Faiz artırabilirler mi? Yani bu dönemde artıramayacaklarını o kadar güzel ispat ettiler ki artık piyasa biz artıracak deseler de inanmaz. Çünkü baktığımızda merkez bir hata yaptı. Dedi ki ben dedi manşetten özellikle çekirdek enflasyona dönüş yapıyorum dedi. Oraya bakacağım dedi. Yani piyasada bunu ilk önce fiyatlamayı yukarı alarak aldı. Tabii ki özellikle faizi ne zaman indireceğini önemsedi. Neden faizi ne zaman indireceğini önemsediğini de şöyle görmek lazım. Çünkü enflasyon düşmeden siz faiz indirirseniz o dolar gider. O dolar yükselir. O dolar rekor kırar ki kırmaya başladı. Bundan sonraki aşamada şimdi dolar almıştık, yukarı yönlü gidiyor, satacak mıyız gibi gelişmelerden çok Bundan sonraki süreçte merkezin bir faiz indirimi daha olacaktır. Bir toplantı sonra onu da bekleyeceğiz. Oradan da biraz daha yükselecek. Ama eninde sonunda şuna geleceğiz bakın. Merkez Bankası Başkanı görevden alınacak. Yerine faiz artırmak için yeni başkan gelecek. Yeni başkan Türkiye'ye yeni vaatlerde bulunacak ve biz orada doları satmış olacağız. Yani gereksiz, hepimizin daha önce yaşadığı, sonucunu bildiğimiz filmi tekrar tekrar izliyoruz. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detayları görelim. Evet, şimdi dolarda özellikle artık Merkez Bankası faiz indirdikten sonra konuşulabilecek şeyler çok az. Tabii ki bu faiz indirimi dolardaki yükselişe devam edecektir. Özellikle ilk gideceği nokta dokuz on beş olacaktır. dokuz on beşten sonra da haftalıkta şuna dikkat edeceğiz. dokuz sıfır sekizin üzerinde kapanışlar ve sayıları. Yani burada baktığımızda dokuz on beşe geldikten sonra hamleyi şu şekilde düşünelim. Yani yavaş yavaş da olabilir, bu sert de olabilir yükselişi. Özellikle bunu belirleyecek olan Amerikan dolarının yükselişi, yani D X Y'nin yükselişi, Amerikan on yıllıklarındaki sert yükseliş, bunların hepsi piyasayı sarsacaktır. Tabii ki bunlar sarstıkça da T L değer kaybetmeye devam edecektir. Neden? Çünkü enflasyon on dokuz iken siz gelip faizi düşürdünüz. Siz faizi düşürdüğünüzde dolar düşmeyecektir. Dolar yükselecektir otomatik olarak. Dolar yükseldiği zaman enflasyon yükselecektir. Enflasyon yükseldiği zaman siz faiz artırmak zorunda kalacaksınız. Amerikan Merkez Bankası enflasyon yükselirken açıklamasında biz faiz artırmaya hazırız, gerekirse faiz artırırız enflasyon arttığı sürece eğer geçici olmazsa demesinin sebebi tabii ki enflasyon artarsa siz de faizi artırarak bunu düşürebilme yoluna gidebilmelisiniz. Ama biz tam tersini yapıyoruz her zamanki gibi. Şimdi haftalık grafikte neden dokuz sıfır sekiz? Bu grafikteki benim önemsediğim rakamlardan bir tanesi sekiz yirmi iki idi. Yani şurası. Buranın altına gelsek biz dolarda aşağı yönde devam edeceğiz. Ama ekonomi yönetiminin özellikle bir tavrı var. Bu tavrı hatta İş Bankası Genel Müdürü de açıkladı. Yani doları yükseltmek, kuru yükseltmek üzerine bir tavır var. Bunu elbette ki biz de görüyoruz ama sonuç itibariyle de bir şekilde bunu yapmazlar diye düşünüyorsun. Yani Türkiye, Türkiye'yi seviyorsun, devletini seviyorsun ama bakıyorsun uygulamaya baktığındaysa T L'nin değer kaybını oynayan bir ekonomi yönetimi var. Madem değer kaybını oynuyorlar, biz de ona göre oyun planını değiştirmek zorunda kaldık. Şimdi dokuz sıfır sekiz burası, bakın tam şu nokta. Buranın üzerine çıkması dolara bir T L yukarı yönlü hamle getirir. Şimdi siz bir sonraki toplantıda faizi bir daha indirin. İndirdiğiniz zaman diyelim o toplantıya yaklaştığında dolar dokuz yirmi ise dokuz elliye doğru yavaş yavaş gidecektir. Siz bir daha indirin, on T L'yi görecektir. Yani yaptığınız hatanın karşılığını mutlaka alacaksınız. Yani bunu da biliyorsunuz çünkü hepinizin ekonomi diploması var vesaire. Yani sonuç itibariyle buradan Bilmeden gelebilecek kapasitede olduğunuzu düşünmüyorum. Hepimiz birbirimizin bildiğini de biliyoruz. Hata yaparı bilerek hata yaptığınızı da biliyoruz ama sonuçta ne oluyor? Ülke olarak fakirleşiyoruz. Fakirleşmemizin kime faydası var? Tabii ki ihracatçıya faydası var. Aynı zamanda burada tabii faizlerin inmesinden kaynaklı müteahhitlere faydası var. Ama vatandaşa bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Neye dikkat edeceğiz? Tekrar biz teknik analize dönelim. dokuz sıfır sekizin üzerinde haftalık kapanışa. Bakın burası haftalık. Geçelim diğer grafiğe. Diğer grafikteki benim kendi sistemimdeki görünüm. Burada dokuz on sekiz rakamı gözüküyor. dokuz on sekize kadar şuradan itibaren bir kırılım gösterdi. Fakat tabii Merkez Bankası'nın faiz indirimini görmek istedim. Yani sonuç itibariyle burada yukarı yön sinyalini verdi ama ben bu indirimin sinyalini görmekten çok kendisinin yapacağı hatayı görmek istedim. Evet, geç aldım doları ama orada şu avantajım oldu, onu da itiraf edeyim. Yani doları almak gibi bir fikrim yokken altın almayı bekliyordum. Normalde altın düşeceği için ama dolara tekrar döndüm. Bu avantajı bana sağlamış oldu Merkez Bankası. Yani ne olacak? Dolardan para kazanacağım, döneceğim altın alacağım o kazandığımla birlikte. Yani burada bakacağız dokuz yirmilere geldikten sonraki oyun planına. dokuz yirmilerde nasıl bir direnç olduğunu şuradan görebilirsiniz. Bakın buraya değdiğinde her seferinde gevşediği nokta şu anda dokuz yirmiye denk geliyor. Haftalıkta da dokuz sıfır yedi olarak ifade etmiştim. Şimdi burada tabii ki euro dolar paritesini bir kere şunu görelim. Euro dolar, yani euro değer kaybediyor dolara karşı ama bizim paramıza karşı değer kazanmak için hazırlık yapıyor. Yani euro değer kaybettikçe bizim dolar içeride değer kazanacağı için euronun değer kaybı sınırlı kalacaktır. Ama dolar kadar da getirmeyecektir. Diyelim dolar yüzde bir prim yaptıysa sıfır nokta beşte euro prim yapacaktır. Ama biraz daha gidişi daha kötürüm bir hareketle olacaktır diye ifade edelim. Destek noktasında ifade edeyim. Burada on yirmi yedi idi. Ben burayı ancak faiz indirimiyle geçer diye ifade etmiştim. Sağ olsunlar faiz indirimi yaptılar. Bundan sonraki harekette maksimumda görebileceği rakam on bir elli olarak gözüküyor. Bu rakamın üzerinde kaldığı sürece bu da yüzde ona denk geliyor diye ifade edelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.